Bu dersimizde de şiirle ilgili geniş, ayrıntılı bilgilere bakacağız. İşte şiirin tanımı, şiir ve manzume arasındaki farklar, benzerlikler, şiir türleri, şiir çeşitleri, redif, kafiye, aliterasyon, asonans gibi notlara bakacağız bu dersimizde. Hadi başlayalım. Sizler de yine söylediğim gibi ekran üzerinden takip ederseniz aklınızda daha çok kalacaktır bilgiler. Şiir, duygu ve düşüncelerin etkili ve coşkulu bir söyleyişle dile getirildiği yazı türüne denir. Şiirin diğer adı nazımdır. Şiir düz yazıdan farklı olarak dizeler halinde yazılır. Anlatım sıradan değil, duygu yüklü ve yoğundur. Söz sanatları, mecazlar ve imgelerle derin bir anlam boyutu kazanan şiir sanatı sıradan ve düz bir anlatımdan çok farklı bir özellik taşır. İnsanlık tarihinde ilk şiirler Çin kaynaklarında olduğu gibi şarkılar ve destanların sözlü olarak söylenmesi ihtiyacından doğmuştur. Şiirin eski Türklerdeki karşılığı olarak koşuk, yır, özün gibi sözcükler kullanılmıştır. İslam medeniyetinin etkisiyle Arap ve İran edebiyatına ait şiir teknikleriyle daha zengin bir anlatım imkanına kavuşmuştur şiirimiz. Türk şiirinde sırasıyla İslam öncesi, İslami dönem yani divan şiiri ve halk şiiri ve modern şiirin olmak üzere üç şiir geleneği görülmektedir. Şiirin özelliklerine bakacağız şimdi. Şiir bir duygu aktarma sanatıdır. Şiirde öğretmek, yönlendirmek yoktur. Şiirde sezdirmek, hissettirmek amaçlanır. Şiiri düz yazıdan, düz anlatımdan ayıran en önemli özellik söyleyiş güzelliği ve şiirin akıcılığıdır. Dizelerin belli kurallar dahilinde alt alta sıralanması, dize sonlarında ses benzerliklerinin olması, her dizenin ölçülü ve ahenkli bir şekilde sırala kurulması şiirin karakteristik özelliklerindendir. Şiir, dilin çok anlamlılığı ve ahenkli oluşu ile diğer edebi türlerden ayrılır. Yani bir şiir okuduğunuzda farklı anlamlar çıkarabilirsiniz. Aynı zamanda bir şiirden herkes yepyeni anlamlar çıkarabilir. Şiirler farklı yorumlara açık edebi bir türdür. İlk şiirler yazılı değildir, doğaçlama olarak yazılmışlardır. Ozanlar yani aşıklar tarafından söylenmiştir ilk şiirler. Şiir düş gücüne ve imgeye dayanır. İnsanın duygularını ve coşkusunu ortaya çıkarır. Çağrışım, imge ve sezgi önemli bir yer tutar şiirlerde. Ahenkli ve etkili bir söyleyiş ön plandadır. Şiirler ölçülü ve uyaklı dizeler halinde olabilir. Aynı zamanda serbest tarzda da yazılabilir. Her şiir oluştuğu dönemden izler taşır. Şiirler kendi döneminin sosyal, siyasi, kültürel, inanç ve sanat zevkini yansıtır.
Diğer edebi türlerde olduğu gibi. Şimdi şiir ve manzume arasındaki farklara bakacağız. Nazım yoluyla yazılmış esere manzume denir. Yani şiir yoluyla yazılacak bunlar. Manzumelerde yaşanmış ya da yaşanabilecek olaylar anlatılır. Olay örgüsü vardır. Buna dikkat edelim. Şiirlerde olay örgüsü yoktur. Olay yoktur. Şiirde duygu ve çağrışım vardır. Manzume öğretici özellik taşır. Şiirin öğretici yönü değil, sanat değeri ön plandadır. Evet, manzume öğretici, şiirler öğretici değil, edebi daha çok. Manzumede anlatma ve gösterme ön plandadır. Şiirde ise bireysellik, duygu ve çağrışım ön plandadır. Manzume gerçek anlam yönünden zengindir. Şiir ise mecaz anlam yönünden zengindir. Çok anlamlılık esastır şiirde. Manzumede çok anlamlılık söz konusu değildir. Manzumede söyleyiş güzelliği, sanat kaygısı yoktur. Şiirde ise söyleyiş güzelliği, sanat kaygısı vardır. İmge ve çağrışım önemlidir şiirde. Yani şiiri söylerken şiiri oluşturan yazar sanat kaygısı güder. Yani nasıl dile getireceğini, nasıl ifade edeceği üzerinde çok düşünür ama manzumede öyle bir durum söz konusu değildir. Olaylar direkt aktarılır manzumede. Manzumeler estetik boyutu olmayan nazım parçalardır. Şiirin ise estetik boyutu ön plandadır. Okura estetik zevk vermek amaçlanır şiirde. Manzume düz yazıya çevrildiğinde anlam kaybı az olur. Yani anlamını yitirmez. Ama şiiri düz yazıya çevirdiğimizde anlamını kaybeder arkadaşlar. Manzumede edebi sanatlara fazla yer verilmez. Şiirde ise edebi sanatlar ayrın, yani olduğunca fazladır. Mesela ekranda görüyorsunuz Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı bir manzume örneği. Fark ettiyseniz bir okuyun isterseniz ekranı durdurup, ne var burada? Bir olay söz konusu, olay aktarılıyor değil mi? Estetik zevk vermeyi amaçlanmıyor. Şimdi geçelim nazım birimlerine. Tek tek bakacağız. Dize, bir diğer adıyla mısra. Bir şiiri oluşturan anlamlı en küçük birime dize ya da mısra denilir. Yani anlamlı en küçük birimdir dize ya da mısra. Bir başka deyişle şiirdeki her satır dize olarak adlandırılmaktadır. Anlam bütünlüğü tek bir dize içinde tamamlanabileceği gibi başka dizelerle de anlam ilişkisi veya ortaklığı kurulabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek bir satır ya da her bir satıra dize diyoruz örnekte olduğu gibi.
Beyit, kendi içinde anlam bütünlüğü kuran ve sadece iki dizeden oluşan şiir yapısına beyit denilmektedir. Beyit çok büyük oranda divan şiirinde kullanılmaktadır. Yani divan edebiyatında daha çok beyitlere yer verilmektedir. Ne diyeceğiz arkadaşlar? İki dizeden oluşan şiirlerdir. Örneklerde görüyorsunuz beyitleri. Geçelim dörtlük, bir diğer adıyla kıta. Aslında bunu hepiniz biliyorsunuz. Dört dizenin kendi içinde anlam bütünlüğü oluşturmasına dörtlük ya da bir başka ifadeyle, ifadeyle ne diyoruz? Kıta diyoruz. Halk şiirinde en çok kullanılan nazım birimidir dörtlük. Bent, nazım birimlerinden bente gelelim şimdi. Dize, beyit ve dörtlük dışında dizeyi öğrendik şimdi. Tek, tek bir satırdı. Beyit iki dizeydi. Dörtlük dört dizeydi. Dize, beyit ve dörtlük dışında dizelerin oluşturduğu tüm kümelere bent adını veriyoruz. Dikkat edelim buna. Eğer bir şiir dize değilse, beyit değilse, dörtlük değilse ona bent adını veriyoruz. Genellikle üçlü ya da beşli dizeler şeklinde kullanılmakta. Şimdi nazım birimlerini gördük. Nazım biçimlerine bakalım. Nazım şekline bakalım. Bu başlıklar da çok önemli. Karıştırmayalım. Nazım biçimleri ya da şekli. Nazım biçimi şiirin birimlerinin, kafiye örgüsünün, ölçüsünün özelliklerine göre dizelerin kendi aralarında toplanış biçimine göre aldığı isimdir nazım birimi. Yani dış görünüşü de diyebiliriz. Nazım biçimi, pardon az önce ben nazım birimi dedim. Nazım biçimi konumuz zaten. Nazım biçimi bir başka ifadeyle nazım şekli olarak da adlandırılmaktadır demiştik zaten. Nazım biçimi adından da anlaşılacağı gibi şiirin şekilsel özellikleriyle alakalıdır. Onlarca asırlık bir geçmişi olan Türk şiiri, Türk milletinin geçirdiği evrelere göre çok farklı nazım şekilleri kullanılmıştır. Nazım şekillerini belirleyen unsurlar nelerdir dersek, uyak örgüsü yani kafiye örgüsü, vezin yani ölçü, hece ölçüsü ya da aruz ölçüsü ya da nazım birimi yukarıda görmüştük zaten. Başlıca nazım biçimlerini şiir geleneklerine göre sınıflandıracak olursak, mesela halk şiirleri, mani, türkü, koşma, ilahi nazım biçimleri, divan şiirinde yer alan gazel, kaside, mesnevi, şarkı, murabba vesaire vesaire nazım biçimleri, yine batı etkisindeki nazım biçimleri sone, terzarima, serbest nazım gibi bunları arttırabiliriz. Örnek olarak verdim ben buraya.
Nazım türü. Bir şiirin ölçüsüne, kafiyesine ve nazım birimine göre aldığı ada nazım biçimi denilmekteydi. Az önce görmüştük. Nazım biçimlerinin konularına göre aldığı ada ise nazım türü diyoruz arkadaşlar. Yani bir şiirin konusuna göre adlandırılıyorsa buna nazım türü diyoruz. Yani şiirin konusuna göre adlandırılması. Yani nazım biçimi şiirin şekliyle ilgiliyken nazım türü şiirin konusuyla ilgilidir. Mesela Türk halk şiirinde koşma biçiminde yazılan ancak işlenen konuların farklı olduğu şu nazım türleri vardır. Bakalım arkadaşlar: güzelleme, taşlama, ağıt, koçaklama. Bunlar konularına göre adlandırılmış. O yüzden bunlara nazım türleri diyoruz arkadaşlar. Mesela aşk, ayrılık e, gibi konuları işliyorsa güzelleme diyoruz. Eğer bir kişi ya da toplumu eleştiriyorsa taşlama diyoruz. Bir ölen bir kişinin ardından yazılan üzüntüyü ifade ediyorsa ağıt diyoruz. Kahramanlık, yiğitlik, savaş gibi konuları ele alıyorsa koçaklama diyoruz. Yani bunlar konularına göre adlandırılmış. O yüzden bunlar nazım türü. Divan edebiyatındaki nazım türleri ise şunlardır: Tevhid, naat, münacat, mersiye, metiye, fahriye, hicviye. Bunlar da konusuna göre adlandırılmış arkadaşlar. Tekke edebiyatında ise ilahi, devriye, şatiye, nefes ve deme nazım türleri var. Bunlar konularına göre adlandırıldığı için nazım türleri diyoruz. Geçelim şimdi mahlasın tanımına. Mahlas, şairlerin şiirlerinde kullandıkları takma ad şeklinde tanımlanabilir. Divan şairleri çoğunlukla asıl isimlerinin yerine mahlas denilen takma adlarını kullanmışlardır. Örneği görüyorsunuz. Şiirde Fuzuli mahlası kullanılmıştır. Fuzuli takma adını kullanan şairin asıl adı Mehmet'tir. Aynı zamanda yazarlar, şairler bir şiirde mahlas olarak kendi asıl adlarını da kullanabilirler. Ve genellikle mahlaslar bir şiirin son beytinde ya da son dörtlüğünde yer alır. Tapşırma, halk şiirinde de mahlas kullanılır. Aşıkların şiirlerinde mahlas kullanmalarına tapşırma diyoruz. Aslında tapşırma mahlas demek ama halk şiirinde kullanılıyorsa buna tapşırma da diyebiliriz. Örnekte olduğu gibi Ozan Karacaoğlan takma adını kullanmıştır. Şimdi geçelim ölçü, bir diğer adıyla vezin konusuna.
Nazımda ahenk meydana getirmek amacıyla mısralardaki hece sayılarının ya da ses değerlerinin birbirine eşitlenmesine ölçü diyoruz. Şimdi tek tek bakacağız zaten. Hece ölçüsü Türk şiirinin doğal şiir ölçüsüdür. Hece ölçüsü mısralardaki hecelerin sayı bakımından birbirine eşit olmasıdır. İlk mısradaki hece sayısı ile diğer mısralardaki hece sayısı aynı olmalıdır. Eğer bir şiir hece ölçüsüyle yazılmıştır diyebilmemiz için arkadaşlar tüm şiirin aynı ölçüyle yazılmış olması lazım. Hece ölçüsünde ünlüleri sayacaksınız. Neden? Türkçe'de ünlüler, sekiz tane ünlümüz vardı. Heceyi oluşturuyordu. O yüzden. Durak, hece ölçüsüyle yazılan şiirlerde bir mısrada vurgu gayesiyle bir ya da iki kez durulur. Bu yerlere durak denilir. Yani durulan yerlere durak diyoruz. Mesela on birli hece ölçüsünde duraklar dört artı dört artı üç veya altı artı beş şeklinde olabilir. Yani buralarda duruyorsunuz. Duraklar oluşturulurken sözcükler bölünmez. Hece ölçüsü genellikle İslamiyet öncesi Türk şiirinde ve halk şiirinde kullanılır. Halk şiirine ait ürünlerin tamamına yakını hece ölçüsüyle yazılmıştır. Türk şiirinde beşli hece ölçüsünden yirmili hece ölçüsüne kadar birçok ölçü kullanılmıştır. Ancak en yaygın biçimde kullanılan ölçüler yedili, sekizli ve on birli hece ölçüsüdür. Mesela arkadaşlar şu şiiri görüyorsunuz. Tek tek saydığınızda, ünlüleri saydığınızda hepsinde sekiz tane hece olduğunu göreceksiniz. O yüzden buna ne diyoruz? sekizli hece ölçüsüyle yazılmıştır diyeceğiz. Şu şekilde durağı bulacağız. Ben yürürüm yana yana. Ben yürürüm de bir durak var. bir, iki, üç, dört. dört tane heceden oluşuyor. Aşk boyadı beni kana. Bu şekilde duraklar. Geçelim aruz ölçüsüne. Arap edebiyatından şiirimize geçen bir ölçüdür. Mısralardaki ses değerlerinin birbirine eşit olmasına dayanan bir ölçüdür. Ses değerlerini eşitleme işleminde kısa, bir diğer adıyla açık ya da uzun ya da kapalı heceler hareket noktası olarak kabul edilir. Ya kısa açık diyeceğiz ya da uzun kapalı diyeceğiz. Mısralardaki hecelerin ses değerleri simetrik olarak birbirine eşitlenir. Divan şiirinde tüm nazım şekilleri aruz ölçüsüyle yazılmıştır. Buraya örnek vermemişiz ama arkadaşlar işte ünlüyle bitiyorsa kısa diyeceğiz, nokta koyacağız. Eğer ünsüzle bitiyorsa ya da uzun ünlüyle bitiyorsa uzun diyeceğiz, uzun kısa çizgi çekeceğiz. Bu şekilde örnek almış olsaydım daha iyi olurdu ama geçelim serbest ölçüye. Mısraların sıralanmasında hiçbir ölçüyü kullanmayan şeklidir diyeceğiz.
Hiçbir kurala bağlı değildir. Serbest vezin Cumhuriyet sonrası şiirimizde özellikle garip hareketiyle birlikte çok sık kullanılır olmuştur. Günümüzde de zaten artık şiirlerin çoğunluğu serbest ölçüyle yazılmakta. Aynı zamanda serbest ölçüyle yazılan şiirler bence kendi fikrimce estetik değeri, edebi değeri daha yüksek şiirlerdir. Redif. Redif, dize sonlarında yazılışları, görevleri ve anlamları aynı olan ek, sözcük ya da sözcük gruplarına redif diyoruz. Yani dize sonlarında bakıyoruz arkadaşlar. Örnekleri, örnekleri görüyorsunuz değil mi? Yazılışları aynı olacak, anlamları da aynı olacak rediflerin, tamam mı? Dizenin tamamı da redif olabilir. Geçelim kafiye, bir diğer adıyla uyak. Dizelerin sonundaki yazılışları ve okunuşları aynı ancak anlamları ve görevleri farklı olan kelimelerin, eklerin oluşturduğu ses benzerliğine kafiye ya da uyak diyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim, yazılışları aynı olacak ancak anlamları ve görevleri farklı olacak kafiyenin. Anlamları ve görevleri aynı olursa ne oluyordu? Tabii ki redif oluyordu. Şimdi bakalım, yarım kafiye dize sonlarında bulunan sözcüklerdeki tek ses benzerliğine yarım kafiye denir ya da yarım uyak denir. Örneği görüyorsunuz, deniz, yalnız. Buradaki sadece Z'ler birbirine benzediği için Z yarım kafiyedir. Yine örneğimiz var. Çeker, döker kelimesinde er sesleri iki sözcükte de aynı görev ve anlamında kullanıldığı için er, döker, çeker aynı anlamda, aynı görevde. O yüzden er eklerine redif diyoruz. Erden önce kalan K sesleri de birbirine benzediği için, tek ses benzerliği olduğu için yarım uyak diyeceğiz. Tam kafiye dize sonlarında bulunan sözcüklerdeki iki ses benzerliğine tam uyak denir. Meşe, köşe dediğimizde ş sesi ekleri diyebiliriz. Birbirlerine benzedikleri için ancak anlamları birbirinden farklı olduğu için tam kafiye diyoruz. Zengin kafiye ya da zengin uyak dize sonlarında bulunan sözcüklerdeki üç veya daha fazla ses benzerliğine denir zengin kafiye. Sancak, ocak dediğimizde cak sesleri birbirine benzediği için ne diyeceğiz arkadaşlar? Zengin kafiye diyeceğiz. Bunların görevleri birbirinden farklı. Çünkü ikisi de farklı sözcükler, farklı anlamlarda olan sözcüklerin içerisinde bulunuyor. O yüzden zengin kafiye.
Tunç kafiye var bir de. Dize sonlarındaki bir sözcüğün tüm seslerinin başka bir dize sonunda bulunan bir sözcük içinde yer almasıdır. Yani kısaca tunç kafiye bir sözcüğün başka bir sözcüğün içerisinde yer almasıdır diyebiliriz. En az üç sesten oluşur tunç kafiye ve aynı zamanda zengin kafiye olarak da kabul edilir arkadaşlar. Sandal, dal mesela görüyorsunuz değil mi? Dal kelimesi sandalın içerisinde. Bırak, Irak. Yine görüyorsunuz örnekte Irak sözcüğü bırak kelimesinin içerisinde. Bunlara tunç kafiye diyoruz. Cinaslı kafiyeye gelelim. Dize sonlarında yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcükler cinaslı uyak oluşturur. Yazılışları aynı olacak, anlamları farklı olacak. Bunlara da cinaslı uyak diyeceğiz. Mesela kapımdaki asmaya götürseler asmaya derken yazılışlar aynı ama cümleden okuduğumuzda anlamlarının farklı olduğunu göreceğiz. O yüzden bunlara ne diyeceğiz? Cinaslı uyak diyeceğiz. Mesela ilk sözcük arkadaşlar üzüm ağacı olan asmayı kastetmiş. İkinci sözcük ise idam etmek anlamında kullanılmış. Anlamları farklı. Şimdi kafiye şeması, uyak düzenine bakalım. Kafiye düzeni şiirin biçimsel bir özelliğidir. Yani dış özelliği, şekil özelliği. Kafiye düzeni ya da örgüsü dizelerin sonlarına bakılarak çıkarılır. Kafiye örgüsünün mısraların son seslerindeki düzene göre çeşitleri vardır. Son seslere bakacaksınız. Düz kafiye mesela bir dörtlükte bütün dizeler uyaklı olabilir. Son seslere bakıyorsunuz, hepsi aynı. Oraya bir isim veriyorsunuz. A, A, A. Buraya X, X de diyebilirsiniz ya da aklınıza gelen bütün harfi verebilirsiniz. Yine ilk üç dize uyaklı da olabilir. A, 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 B şeklinde de olabilir. Yani son dize farklı olabilir. Birinci dize ile ikinci, üçüncü dize ile dördüncü dize uyaklı olabilir. Örnekte olduğu gibi. Bu çeşitlere düz kafiye diyoruz arkadaşlar. Kafiye şeması nedir diye sorduğumda buna ne diyoruz? Düz kafiye diyoruz. Geçelim çapraz kafiye. Dörtlüğün birinci ve üçüncü dizeleri ile ikinci ve dördüncü dizelerinin kendi aralarında kafiyelenmesine çapraz uyak diyeceğiz. Yani A B A B olacak ya da X Y X Y şeklinde adlandırabiliriz. Örneği görüyorsunuz. Birinci ile üçüncü benzemiş, ikinci ile dördüncü benzemiş. Bunları birleştirdiğinizde çapraz bir şekil ortaya çıkıyor. Sarma kafiye dörtlüğün birinci ve dördüncü dizeleriyle ikinci ve üçüncü dizeleri kendi aralarında kafiyeli olmasına sarma kafiye diyoruz. A, B, B, A şeklinde oluşturabiliriz bunu. Fark ettiyseniz arkadaşlar yine metne bakabilirsiniz.
Birinci ve dördüncü aynı harfle bittiği için, aynı sesle bittiği için A A olarak adlandırılmış. Yine üçüncü ve ikinci aynı sesle bittiği için B B diye adlandırılmış. Bunlar sarma kafiye şeklini oluşturmuş. Gelelim şimdi aliterasyon. Bir şiirde ünsüz seslerden birinin ya da birkaçının belirgin bir şekilde sık kullanılması sanatıdır. Aliterasyon bir ses sanatıdır ve şiire ses ahengi kazandırır. Yani şiire bakacaksınız arkadaşlar. Ünsüzlerden herhangi biri çok sık tekrarlandıysa, sizin dikkatinizi çektiyse o sesle aliterasyon yapılmış diyorsunuz. Örnekte, ilk örnekte ne var mesela? S sesi yoğunlukta kullanılmış. Bunu siz hemen fark edersiniz. O yüzden S sesiyle aliterasyon yapılmıştır diyeceğiz. İkinci örneği direkt gözümüze çarpan ne var? L sesi var. L sesiyle aliterasyon yapılmıştır diyeceğiz. Geçelim şimdi asonans. Asonans bir şiirde tam tersi aliterasyonun ünlü seslerden birinin ya da birkaçının belirgin olarak sıkça kullanılmasıdır. Asonans da aliterasyon gibi sese dayalı bir sanattır. Örneğimize bakıyoruz. Örnekte ne var? Mesela Ü sesi dikkatimizi çekiyor. E sesi dikkatimizi çekiyor. Ne diyeceğiz? Ü ve E sesleriyle asonans yapılmıştır. Aynı zamanda bu örnekte L sesi dikkatimi çekiyor benim. Başka ne var? D sesi dikkatimi çekiyor. Bunlarla da aliterasyon yapılmış. Diğer örneğe bakalım. Diğer örnekte ise İ ve E sesleriyle asonans yapılmış. Dikkatimi çeken M sesleri var. Mesela N var, F var, Z var. Bu seslerle de, ünsüz seslerle de aliterasyon yapılmış. Şimdi geçelim şiir çeşitlerine. Şiir türleri ve örnekleri. İnsan ruhunda güzel duygular uyandıran ve mısralarla ifade edilen ahenkli ve sanatlı sözlere şiir denir. Şiirler belli konuları işlemesi yönünden farklı türlere ayrılırlar. Şiir türlerini şu şekilde sıralayacağız. Başlayalım. Lirik şiir. Lirik şiir, duyguların ve düşüncelerin coşkulu bir biçimde dile getirildiği şiir türüne denir. Eski Yunan'da lir adı verilen bir çalgı eşliğinde okunduğu için bu adı vermiştir, almıştır arkadaşlar. Divan edebiyatında Fuzuli, Nedim, halk edebiyatında Karacaoğlan, Gevheri, yeni edebiyatımızda Yahya Kemal Beyatlı, Ahmet Muhip Dıranas, Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday gibi pek çok şairimiz lirik şiir tarzında, türünde örnekler vermişlerdir. Cahit Sıtkı Tarancı'nın Desem Ki adlı şiirini örnek olarak verebiliriz lirik şiir türüne.
Gelelim epik şiire. Kahramanlık, yiğitlik, göç, savaş, yurt sevgisi gibi konuları işleyen şiirlerdir epik şiir. Bu tür şiirlere destan adı da verilmektedir. Destanlar çok eski çağlarda ulusların başından geçip toplum ruhunda derin izler bırakan olayları olağanüstü ögelerle süsleyerek anlatan uzun manzum yazılardır biliyorsunuz. Destanlara da epik şiir diyoruz arkadaşlar. Tevfik Fikret'in Küçük Asker adlı şiirini örnek olarak verebiliriz epik şiire. Gelelim pastoral şiire. Kır ve çoban yaşamını konu alan, bu yaşamı sevdirme amacıyla yazılan şiirlere pastoral şiir diyoruz. Bu şiirler yalın bir dille yazılır, süsten ve sözcük oyunlarından uzaktır. Batı'da doğa manzaralarını doğrudan doğruya ozanın ağzından anlatan şiirlere idil diyoruz. Çobanların karşılıklı konuşması biçiminde yazılan şiirlere ise eglow adını veriyoruz. Pastoral şiirin batıdaki ilk önemli ozanları Yunan edebiyatında ve Latin edebiyatında yazarları görüyorsunuz arkadaşlar. Yanlış telaffuz etmeyeyim diye okumuyorum. Pastoral şiir edebiyatımızda fazla ilgi gören bir tür değil aslında. Abdülhamit Tarhan'ın yazdığı Sahra adlı şiir edebiyatımızda pastoral şiirin ilk örneği sayılır. Yani genellikle çoban hayatından bahsediyorsa, kır hayatından bahsediyorsa, doğa güzelliklerinden bahsediyorsa pastoral şiir diyeceğiz. Örneğimiz var yine Kemalettin Kamu'nun yazdığı ünlü şiir, hepiniz duymuşsunuzdur illaki. Bingöl Çobanları adlı şiir pastoral şiire örnek verilebilir. Geçelim didaktik şiir. Didaktik şiir, öğüt verme ya da bilgilendirme amacı taşıyan şiire didaktik şiir denir. Bu şiirlerde duygu yoktur arkadaşlar. Duygu yerine düşünce, akıl ön plandadır. Bu nedenle didaktik şiirler akla seslenir. Manzum hikaye ve fable türleri de didaktik şiir türüne girer. Didaktik şiir örneği var. Yunus Emre'nin yazdığı İlim Kendini Bilmektir adlı şiir. Yani didaktik zaten öğretici demek arkadaşlar. Öğretici, öğretmek, bilgi vermek, okuyucuyu aydınlatmak, ders vermek amacıyla yazılan şiirlere didaktik şiir diyoruz. Gelelim satirik şiir. Satirik şiir ise kişilerin veya toplumun aksayan, bozuk ve yanlış yönlerini eleştiren şiir türüne satirik şiir diyoruz. Örneği görüyorsunuz Ruhsat, Ruhsati'nin yazdığı Belli Değil şiiri. Yani bir toplumu ya da kişiyi, konuyu eleştiren şiirlere satirik şiir diyoruz. Gelelim son olarak dramatik şiir arkadaşlar. Acındırıcı ve hüzünlendirici olayları anlatan şiir türüne dramatik şiir diyoruz. Genellikle tiyatro türlerinde olan tragedyalarında bu dramatik şiir yer alır. Örneği görüyorsunuz zaten yine tragedyadan alınmış bir örnek.
Genellikle zaten arkadaşlar tiyatro türlerinde dramatik şiirle karşılaşırız ya da onlara dramatik şiir diyebiliriz. Acındırıcı, hüzünlendirici olayların anlatıldığı şiir türüdür. Bu şekilde şiir türlerimizi görmüş olduk bu dersimizde. Asonans, aliterasyon kavramlarını gördük. Kafiye çeşitlerini, bir diğer adıyla uyak çeşitlerini gördük. Şemasını gördük, kafiye şemasını. Ölçüleri gördük arkadaşlar. Hece ölçüsü ve aruz ölçüsü. Mahlas ve tapşırmanın tanımlarına baktık. Nazım türlerine baktık. Nazım biçimlerine ya da bir diğer adıyla nazım şekline baktık ve nazım birimlerine baktık. Manzume ile şiir arasındaki farkları karşılaştırdık. Baktık daha doğrusu şiirin genel özelliklerini de işleyerek dersimizi bitirmiş olduk. Umarım buraya kadar sabırla dinlemişsinizdir. Umarım size faydalı olmuşumdur. Sizlere iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.